Aynen.
Bu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
Şimdi demin bahsettiğiniz zata gelince, bakın ben tabip değilim. Ama felsefe tahsil ettiğim ve kariyerim felsefe olduğu için psikoloji okudum. Bir zarure. Şimdi burada tarihte eşi emsali çok az görülen ağır ruh hastalıkları tablosuyla karşı karşıyayız. Bunun tedavisi falan yok. O geçti, orayı geçti artık. Ha bir tedavisi var, onu buradan telaffuz edemem ben. İkincisi, bu 1 Kasım'la ilgili bir şey söyleyeyim. Demin yarım kaldı. 1 Kasım falan her seçimde böyle şeyler söylenir. Kurtuluş gibi kimse görmesin. Ben kurtuluşu nerede görürüm biliyor musunuz? Şu salonun aldığı insan kadar veya yarısı kadar da dışarıda şimdi olmalıydı. Bakın şuraya. Bakın. Tamam, tamam, tamam. Palavra ile peynir gemisi yürümez derler. Bizim Karadeniz'de bu çok kullanılır. Bu olmaz kardeşim. Şimdi bunun evrensel kodlarını, standartlarını vermiş.
Fakat hocam insanlar korktular. İnsanlar AVM'lere gitmiyor hocam.
Niye korkuyor?
İnsanlar kalabalık yerlere gitmiyor.
Ya o şimdiki şey.
Ama hocam şu andaki durumdan bahsediyoruz.
Şimdiki şey.
Biz Müjdat'la yalandan kim ölmüşü oynadık değil mi Müjdat Yazın?
Onun o hale gelmesini kim temin etti?
Yani Müjdat diyor ki 55 yıllık profesyonel sahne hayatımda ben bu kadar muhteşem kalabalık görmedim diyor.
Şimdi anladım. Korkan falan yok hanımefendi. Bu tabiri bana karşı hiç kullanmayın. Ben asırlara kılıç çekmiş bir adamım.
Hayır, hayır.
Ben yani hiç
Yok size demiyor. Kitle için söylüyor hocam. Hanımefendi kitle için söylüyor.
benden konuşulurken söylemiyor.
Yok.
Korkmuyor. Korku değil sade. Bu kitlede ucuzculuk var, bedavacılık var, beleşçilik var. Gelen ağam giden paşam rahatlığı var. Başka bir şey var. Ümit bağladığımız, benim de gidip <clears throat> desteklediğim, oyumu verdiğim, hatta içinden milletvekili olduğum parti. Cumhuriyet'in idraki en yüksek temsilcilerinin burada olması gerekmez mi?
Var. Aramızda yolsuzluklarla mücadelede, Cumhuriyet'in kazanımlarını savunmada,
Tamam, tamam.
destansı mücadele veren yiğit bir milletvekili var. Aykut Erdoğdu.
Güzel.
Aykut Bey, bu kıyamı unutma. Bak nasıl sözü getirdim. Şimdi ona hiçbir itirazım yok. Ben de onun müptela dinleyicilerinden biriyim. Fakat o yetmiyor. Bakın tekrar bunu söylüyorum. Bunu tarih değerlendirecek. Siz beni obsesyona tutulmuş da gösterebilirsiniz. Fakat Nasrettin Hoca'nın dediği gibi benim bu bulduğum yeri bulsunlar diye diyor dolandırırlar ederler. Ben bulmuşum. Şimdi bakın. O dediklerinizle bu iş bitmez. Bu ülkenin mühür fikri var. Onu göreceğiz ve onunla hesaplaşacağız. Onunla ya uyuşacağız, ya onu mağlup edeceğiz, yahut o bizi bitirecek. 120 bin cami var bu ülkede. Doğru mu? Ve bu ülkenin bütçesinden bu yıl itibariyle 6,5 katrilyon parayı namaz memurlarına dağıtan ki İslam'da parayla namaz kıldıranların kıldırdıkları namaz geçerli değildir. Şimdi siz öyle böyle diyorsunuz. Bu kitle bunu bilmiyor mu? İslam'ın mezhepleri, fıkhı bütün ayrıntılarıyla, kaynaklarıyla ortada. Parayla namaz kıldıran bir adamın arkasında kılınan namaz geçerli değildir. Onun için bu camilerde namaz kılanların bilmeleri gereken şudur. Yatıp kalkmaktan başka bir iş yapmıyorlar. Kendilerini aldatıyor. O namaz mamaz değil. O namaz olsa Kur'an-ı Kerim bu tür namazları lanetlemez. Bir kitap düşünün. Namazı emretmiş ama kılmayanları lanetlemiyor, tehdit etmiyor. Ama onu menfaatine ve şova araç yapanları lanetliyor ve dinsiz ilan ediyor. Bu kitle bunlardan ders aldı mı? 124 bin caminin parti lokaline dönüştürüldüğü bir ülkede hiçbir 1 Kasım sizi selamete çıkaramaz. Bu işi halledeceksiniz.
Tamam hocam.
Ben bu millete 30 yıldır bu işi halletmenin bir, önemini, iki, yöntemini, üç, lügatini verdim.
Ama bu kitle de bunun için sizi seviyor hocam.
80 küsür kitabım, bunların yabancı dile tercüme edilenlerini bir kenara koy.
Bunun için sizi ayakta alkışlıyor bu kitle hocam.
Canım beni ayakta alkışlıyor ama ben 65 yaşına geldim.
Burada bulunan herkes sizin her satırınızın altına imza atar.
Ben sonuç görmek istiyorum. Onda hiçbir şüphem yok.
Evet.
Sonuç nerede?
Şimdi bunu bizim halletmemiz lazım. Bu 124 bin camiyi aydınlığın, aklın, bilimin aleyhine kullanan zihniyetle bizim hesaplaşmamız lazım. Bu sandık işi değil. Bu fikir ve felsefe işidir.
Ama hocam o zaman vay bunlar namaz düşmanı diye yaftalıyorlar, linç ediyorlar.
Ya ne bekliyordun? Hazreti Ali'yi namaz kılmıyor diye reklam ediyordu Muaviye melunu.
Hocam bakın geçen hafta Müjdat Gezen'le tiyatrosuyla çok değerli oyuncularla Almanya'dayız.
Hemen korkuyorsunuz. Adam yapıyor, işini yapıyor.
Bakın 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 hocam ufacık bir şey anlatacağım. Fazla söze girmeyeceğim. Almanya'dayız. Yalandan Kim Ölmüş oynuyor. Hagen'da muhteşem bir kitle vardı. Hakikaten o akşam tek bir sandalye boş değil. 2000 civarında seyirci var. Ve öyle pırıltılı insan portreleri gördüm ki gurur duydum onlarla.
Eyvallah.
Ya, hayatımın en mutlu anlarından biri o insanlarla bir arada olmak. Tesadüfen o gün benimle ilgili 11 aylık hapis cezası verildi. Ne yazdılar biliyor musunuz sosyal medyada? Ugur Dündar Almanya'ya kaçtı diye.
Ya buyur. Alçaklığın kertesine bak.
Bunlar bu kadar alçak, bunlar bu kadar şerefsiz, bunlar bu kadar müfteri. Ulan ben cezaevinde ölürüm gene kaçmam be. Haysiyetsizler. Kendiniz mi zannediyorsunuz herkesi?
Evet.
Konfüçyüs sizin için kötü düşünen kötüdür demiş. Herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz.
Bırak ceza aldığı için kaçmayı.
Alçaklar.
Şu kadar insanı temerküz kamplarına iten adam. O surata baktınız mı? Bugün bir gazetede gördüm. Surat değil. Avrupa'da zenginlerin çiftliklerinde beslenen özel domuzlar vardır. İnsan suratı öyle olmaz. Kullandılar, kullandılar, hukuku katlettirdiler, aydınları zindanlarda süründürdü, öldürdüler. Şimdi de adamı bir tertiple dışarı kaçırdılar. Eminim besliyorlardır şimdi orada paşa paşa yaşasın diye. Şimdi bu millet bunların hesabını soracak mı, sormayacak mı?
Müjdat?
Şimdi gündüz seninle konuşuyorduk ya telefonda. Uğur bunlara çok takıyor. Ben de bunları kusura bakmasın hiç ciddiye almıyorum ya. Yani bunların ciddiye alınacak tarafı yok. Dedim ya sana, bir yerde çıkmış gene ben okumuyorum. Sen diyorsun ki gir sosyal medyada filan. Şimdi buraya girdiğin zaman terbiyeni bozacağın şey tutamıyorum da ben kendimi. Küfür. Biraz da seviyorum küfürü yani.
Yani halam rahmetli ama işte halam rahmetli çok küfür ederdi benim.
Evet, ortak yanlarımızdan biri.
Kadıköy'den eve gelirdi. Annem derdi ki ama ne küfür? Lodosa küfür eder, kaptana küfür eder, yanaşamadı o vapurun. Yani Allah. Annem derdi ki hala çok küfür ediyorsun. Küfür kalbin yelpazesidir, rahatlatır der. Abi Allah rahmet eylesin.
Ya dersin ki ben misliyle size iade ediyorum.
Şimdi
Ben hep öyle diyorum.
hayır ya
O olmaz abi.
Misliyle iade ediyorum.
Onun hiçbir heyecanı,
ama
Neden olmasın hocam?
hiçbiri hayır.
yok yok o ağızdan
Misliyle hocam.
Şimdi adam milleti soyuyor, soyuyor, değil mi?
çıkmalı bak biliyor malı biliyor ya. Evet.
Tezgahı kurmuşlar, kasalarına, keselerine dolduruyorlar milletin alın terini, göz nurunu.
Evet. Evet.
Ondan sonra da diyor ki bu milletin A koyacağız.
Bu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
Sen şimdi misliyle ya, misliyle iade ederim yok. Ben bu milletin bir ferdi olarak ben A koyacağım diyorum.
Zaten o kadar efor da yoktur yani ya.
Hocam o tape A nokta şey yapacağız diyor ya.
Evet.
O aleniyet kazandı. Ben ondan mahkum oldum. O aleniyet kazanan, yani müteahhit işi kopartıyor ve diyor ki tamam kaptık işi artık milletin A falan.
Onu dedi diye. Evet.
Yani bunu ben söyletmiyorum ki. Müteahhit söylüyor. Bir dava açılacaksa, ortada bir hakaret varsa ona aç kardeşim.
Müteahhite açılmalı.
Vallahi 50 tane dava açsa, 50 tane temerküz kampına da gönderse ben hakkımı kullanacağım. 3 tane de dalyan gibi oğlum var. Biz birbirimize de vekalet verdik. Dördümüz birden. Yaşadığımız sürece bu alçak lafı edenlerin biz A koyacağız. Ben kendi hakkımı kullanıyorum. Hiç.
Yeter.
Ben kendi hakkımı kullanıyorum ya.
Yeter. Gitti gitti ya.
Herif ana avrat sövmüş bize.
Evet.
Ben kendi hakkımı kullanıyorum. Ben koyacağım. Tamam.
Ha, tamam abi.
Bitti bu kadar.
Yasar Nuri, sana bir şey söyle.
Böyle bir şey var mı ya? Şimdi bir kravat taktık.
Yok.
Filan profesör bilmem ne unvanı aldık diye biz şey mi olduk ya?
Yok yok. Yok yok olmaz öyle.
Tövbe ya Rabbi ya tabii.
Sana bir şey söyle. Bu benim çok sevgili bir arkadaşım. Yasar Nuri, ben çok yorgunum. Benim için de koy bir zahmet rahatla Allah aşkına. Şimdi.